Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tolga sen de gördüğü gibi e, Utku birlikte e, Zula'dayız. E, hoş geldin Utku.
Hoş bulduk.
Ya soktuk mu lan bacı?
Evet. Ben sokayım ya. Ya ben çok kötüyüm burada.
Evet demin e, yani kırk iki kez. Lan daha videoya giriş yapamadık ha. Oh, içinden geçtim kardeşim. Gördüğünüz gibi Utku biraz noob olduğu için bu video kolay olacak gibi geliyor bana. Değil mi?
Çünkü ben uzman değilim.
Ben ben e, kimlerle oynadım ve e, bu kadar yenemedim.
Nerede?
Bu arada e, süremiz on dakika, onu da söylemek isteyeyim.
Aynen.
Söylemek isteyeyim ne demek?
Neredesin? Gördüm.
Görmedin, görmedin.
Gördüm. Gördüm.
Ananın ananın nikahında yüzük takayım, o ne lan? Artık tabii ki de şeye geçiyoruz. E, sniper yok zaten elinde kalmış. Demin e, bir e, videodan önce şey yaptık ya, sniper. Ne aldı böyle öldürdüler işte. Utku'nun silahını çaldım lan. Küfür yok hocam falan diyormuş. Yok lan, rahat. Rahat ol. Burası benim kanalım. Evet, öldüm. <laughs> Sokarım lan. <laughs> Bakın te nereden vurdum gördünüz mü? Ne oluyor oğlum, nereden vurdum? Oğlum ne yapıyorsun lan? Önüme çıktı. Aa, aa, <laughs> ağzım açık kaldı. Ya arkadaş. Şöyle pusma ya. Allah dövesim geliyor. Vallahi bir gün döveceğim.
Biliyordum böyle olacağını.
Biliyordum böyle olacağını. Allah. Oo, çok çekişmeli bir sahneydi. Evet, böbreğinden vurdum. <laughs> Ah be ah. Nereye giriyorsun lan? Şey, e, koca kafalı. Nine nine nine. Ah be. Çok çekişmeli gidiyoruz, altıya beş. <laughs> Çiçekler açsın. Dur lan. Oğlum beş kalp var. Pardon üç. Daha da kötü. Ha! Nine.
Yanımda.
Oo. Yes man. Biraz top gibi konuştum.
Bombayı yerleştir artık.
Ah, kafayı su düştüm lan yere. Allah! Bu ayıp yani. Bu yapılır mı? Bu yapılır mı? Vay şerefsiz.
Yapılır.
Vay şerefsiz. Al götünde patlasın.
Oğlum lan.
Bu da böyle yapılır o zaman. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Orada ne zigzag zigzag yapıyor arkadaş. Beni görmezsin inşallah. <laughs> Çok görmedi hocam. Evet arkadaşlar. E, bu video bu kadardı. <laughs> Lan parmağım kaşınıyor ya.
Kesin.
Gördünüz arkadaşlar, ben proyum.
Çocuk damdan atladı.
<laughs> Damdan atladım, damdan aşağı. Allah! Ne oldu lan, çocuk düştü. <laughs> Ne oluyor lan? Ah be. Ne oluyor? Lan top neredesin? Bura bom bom bombaları da rastgele sallıyoruz, farkında mısın?
Eyvah.
Böyle böyle alalım hocam. Hucum. Hucum.
Evet bu arada şey diyeceğim, e, Utku, Utku haksız, haksızlık yapma diyeceksin, zaten o oynamayı bilmiyor. <laughs> Ne haksızlık yapacak? Lan ne oluyor ya? Yalnız e, şunu söyleyebilirim ki nişancısı çok iyi, nişancı A W P'de falan. Bu yani. Bunu buradan vuramazsınız. Buradan mermi geçiyor mu ki lan? Vallahi geçmiyormuş lan. Sen nasıl vurdun lan ben temin? Oğlum üç kart lan. Evet video Minecraft'a döndü.
Bir adam tutan yürek mi?
Ha? Ne var ya, tam kafadan attık, olamaz mı? Bu arada ah, o neydi kız? Oğlum ya vurdu icazı ya. Bu sayılmaz ya falan. Yalnız e, ona e, on altı gidiyoruz ha. E, bayağı iyi e, gördüğünüz gibi. Sanki e, çocuğu şey e, oyuncak gibi tanıtıyorum ama hepsini. <laughs> Gördüğünüz gibi bayağı arkadaş iyi ya.
Şimdi göremedim seni.
Evet görmedim ha.
Sana bana değil mi?
Ne? <laughs> Sniper, sniper'la e, öldürmeye geliyor arkadaş beni, bravo.
Ama şimdi bıçaklayamadım.
<laughs> Yine iyiyim ya. <laughs> Allah önümdeymiş <laughs> ya. Tamam. Oğlum salak gibi. <laughs> Çocuk önümdeymiş ama. Ama şimdi gel bak. Lan ölsene.
Yürü ya.
Tam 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 da üstüme atladı bak o orada da durdurun bak, görürsünüz görüntüyü. Tam tam üstüme atlarken öldürdüm. Şey e, usta ve çırak oynuyor filan. Değil mi? Bak tak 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 direkt böyle. Oğlum biraz da e, aksiyon olsun lan, vallahi sıkıldım biraz, sen de sen beni öldür. Bak bak. Evet şükür biraz yani yani biraz aksiyon olsun arkadaşlar. Bu, tak tak öldürüp gidiyorum çocuğu.
Ağzıma vurdum ne aklına.
Peki sana biraz e, prola e, pro oynamaya çalış demeye çalışıyorum ben de. O nasıl bir kelimeydi ya? Bunu nereden vurdun lan? Nereden vuruyorsun lan? Ha şuradan.
Yürü canım.
Kaçırmıyorum. Ananı.
<laughs> Vallahi Erol Taş gülüşü yaptım ha.
Ona yirmi üç ne ya? on üçe yirmi üç.
Allah! Korktum vallahi korktum. Beni korkutamaz. <laughs> Merhaba. Oğlum pom pompalıyla mı geliyorsun Allah aşkına? Arkadaşlar pomp pompaya seke seke geldi buradan. Maçımız bitiyor bu arada.
Son ikini ben alayım bari.
Bence de. Yani şimdi videomuz bitecek zaten o yüzden. Ben intihar edeyim falan filan diyorum. Evet arkadaşlar video bu kadar olsun. Geç videoda görüşürüz. Bay bay.